Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir model anlatacağım. Bu modelden ne yapabilirsiniz? İsterseniz yelek yaparsınız, isterseniz etol şal yaparsınız, isterseniz bebek battaniyesi yaparsınız hanımlar, isterseniz bluz yaparsınız. Çok güzel bir modelle anlatacağım. İpim Alize Angora Gold simli, şöyle pudra pembesi simli bir ipim var. Tığım her zaman kullandığım dört numara bir nokta altmış milim hanımlar. Şöyle ipimizi kenara alalım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekiyorum. Modelimi ben zincir üzerine kuracağım hanımlar. Onun için herhangi bir ölçü vermeyeceğim. E, yeterince zincirlerimizi fazla fazla çekelim. Modelimizi kurarız. Kalan zincirlerimizi kesebiliyoruz hanımlar. Öyle bir avantajımız var. Şöyle bir miktar zincir çekeceğim. Ben zincirlerimi çekerken siz ilk kez kanalıma geliyorsanız, e, halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan da anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem için kendi sosyal medya hesaplarınızda da videolarımı paylaşıp da bana destek olabilirsiniz hanımlar. Şöyle birkaç tane daha çekeyim. Fazla olsun, fazla olunca kesebiliyoruz. Modelimizi kurarız, fazla kalanı keseriz. Bu kadar yeterli. Şöyle zincirimi tutuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doladım. Tuttuğum zincirime batıyorum. Şöyle üçlü bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim, ipimi doladım. bir, iki zincir atlıyorum. Üçüncü zincire batıyorum. Şöyle bir, iki, üçlü trabzan yapıyorum hanımlar. Bir zincir çektim, ipimi doladım, aynı yere batıyorum. Şöyle burası şöyle kenar yapacağız hanımlar. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Bir, iki zincir atlıyorum, üçüncü zincire. Bir zincir çektim, ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle trabzan, şöyle veller oluşturuyoruz. Burası kenar olacak hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, ipimi doladım, zincirlerimi sayıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beşi atlıyorum, altıncıya şöyle batıyorum. altıncı zincirime şöyle üçlü bir trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım, aynı yere tekrar batıyorum.
Şöyle üçlü bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, beş zincir çektim, ipimi doladım, alttan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirime batıyorum. Bir trabzan, bir zincir çektim, ipimi doladım, aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle üçlü trabzanlar yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincire giriyorum. Şöyle bir trabzan, bir zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle V'ler oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. Sayıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya giriyorum. Bir zincir, ipimi doladım. Aynı zincirin içine battım. Bir trabzandan bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirime giriyorum hanımlar. beş tane boş bırakıyoruz. altıncıya girip şöyle bir trabzan, bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Bir trabzan daha. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirime batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir zincir, aynı yere battım. Tekrardan şöyle bir V oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum. Şöyle yine bir V oluşturuyorum. Bir zincir, aynı yere battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı şöyle zincirime batıyorum.
Bir trabzan, bir zincir, aynı yere battım. Şöyle bir ve bir zincir çektim, ipimi doladım, bir iki atladım, üçüncü zincirime giriyorum. Bir trabzan, bir zincir, aynı yere battım. Şöyle bir ve oluşturdum. Bir zincir, bir iki atladım, üçüncü zincire girdim. Bir zincir, aynı yere battım, bir ve oluşturdum. Şöyle üç tane de yine kenara yaptım hanımlar. Fazla kalan zincirimizi de bakın şöyle hemen üçüncü zincirimizden kesiyoruz. Bu şekilde ipimizi çektik hanımlar. Bakın bir iki üç dört zincir döndüm. İpimi doladım. Bakın ilk V'min içine girdim. Bir tane trabzan. Bir zincir arada. Bakın diğer V'nin içine giriyorum. Burası kenar olacak hanımlar. Bir zincir, aynı yere battım. Bir trabzan, bir zincir. Diğer V'nin içine batıyorum. Bir trabzan, bir zincir. Bir trabzan. Burada şöyle bir iki üç zincir çektim. İpimi doladım hanımlar. Şöyle modelimi çeviriyorum. Şu ilk V'min içine giriyorum. Bakın kendi tarafıma değil diğer taraftan. Bu şekil değil hanımlar. Böyle değil. Çeviriyorum. Şuradan bakın tersinden ortadan bakın iki V'nin e, trabzan arasından dışa doğru batıyorum. Şöyle trabzan yapıyorum. Bir, aynı yere battım. iki üç dört beş altı yedi sekiz. Şöyle sekiz tane trabzan yaptım. İpimi doladım hanımlar. Bakın zincirimize ilk çektiğimiz zincirin yanına geldik. Alta geldik. Diğer trabzanın beline doluyorum bu sefer. bir iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın şöyle modelin arkasındayız. Arka yüzündeyiz. Burada hanımlar şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. sekiz tane zincir çektim. İpimi doladım. Bakın şuradan bir V atlıyoruz. Burayı boş bırakıyorum. Diğer V'ye şöyle ön taraftan aynı şekilde bunu yaptığımızın aynısını bir V boş bırakıyoruz hanımlar. O ara olacak. Bu şekilde yine şöyle bir trabzan yapıyoruz. Bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimi doladım. Bakın diğer trabzana, diğer kanada yapacağız. Aynı şekilde sekiz tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Modelimizin arka yüzünde model kuruyoruz hanımlar. Bakın şöyle zincirimiz bu şekil. Tekrardan sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimi doladım. Bakın yine bir tane şu V'mi boş bırakıyorum. Diğer V'ye şu V'me yapacağım modelimi. Bakın içinden giriyorum. Ve aynı şekilde sekiz tane buraya, sekiz tane buraya gelecek şekilde trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Burada yaptığımızın aynısını bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimi doladım. Diğer trabzanımın belini. Aynı şekilde sekiz tane trabzan da buraya hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir ipimi doladım. Yine bir V'mizi boş bırakıyoruz. Bakın bir V'miz boş bırakıyoruz. Diğer V'mize aynı şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz hanımlar. Trabzanlarımızı yaptıktan sonra üç tane zincir çekip şu V'lerimizi yapacağız. Yapıp geliyorum hanımlar. Bunu bitirdikten sonra üç tane başta yaptığımız gibi burada üç zincirimiz vardı. Burada da bitişte üç tane zincir çekip şu kenardaki V'lerimizi yapacağız. Evet hanımlar, geldim sıra sonuna. dört tane zincir çektim, ipimi doladım. İlk V'min içine girip şöyle bir tane trabzan buraya yapıyorum. Bir zincir, diğer V'nin içine geçiyorum. Bir zincir, bir trabzandan. Bunlar bu şekil gidecek hanımlar. Arada bir zincir, diğer V'nin içine. Bir zincir, aynı yere tekrar bir trabzan. Bir V oluşturuyor sürekli. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi doladım hanımlar. Bakın modelimin arasına şöyle boşluğa giriyorum. Şöyle bir trabzan, bir zincir çektim, ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle tekrar bir V oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. Bakın şurada V'miz vardı hanımlar. Zincirle geçtik ya. Şimdi zincirle bakın şöyle zinciri üstüne, tığımızın üstüne alıyoruz. V'nin içine giriyoruz. Şöyle bir trabzan, bir zincir, ipimi doladım. Aynı şekilde bakın V'nin içine batıyorum. Zincirimizi arada götürüyoruz hanımlar. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. Modelimin içine giriyorum halkamın, şöyle bir trabzan, bir zincir, aynı yere batıyorum. Tekrar bir trabzan, bir ve oluşturuyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. Bakın V'min içine giriyorum. Aradaki V'nin içine giriyorum. Zincirimi de bakın tığımın üstüne alıyorum. İkisini bir şöyle trabzanımı yapıyorum. Trabzanımızın içine alıyoruz zincirimizi. Bir zincir, ipimi doladım. Aynı şekilde bir V oluşturuyoruz hanımlar.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. Modelimin içine giriyorum. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. V'min içine giriyorum. Bakın zincirimi tığımın üstüne aldım. Bir zincir, aynı yere batıp V'mi tekrar oluşturuyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Modelimin içine girip V'mi oluşturuyorum. Bir trabzan, bir zincir. Bu sıramız bir trabzan, bir zincir şeklinde gidiyor. Arada beş tane zincirimiz var. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Kenardaki V'nin içine giriyorum. V'mi yaptım, bir zincir. Aynı yere batıp ve oluşturuyorum. Arada bir zincir. Diğer V'nin içine. Bir zincir aynı yere. Bir zincir. Bir zincir arada ve zincirime batıyorum hanımlar. Kenarda böyle geldiğimde zincirime batıyorum ki kenarımız düzgün dursun. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir dönüyorum. İpimi doladım ve ilk V'min içine giriyorum. Bir zincir arada, diğer V'me. Bir zincir aynı yere tekrar batıp şöyle ve oluşturuyoruz. Arada bir zincir, bir zincir aynı yere batıyorum. Burada yine bir, iki, üç zincir çekiyorum hanımlar. Bakın modelimizin arka yüzündeyiz. Modelimizin arka yüzündeyiz. üç zincir çektim, ipimi doladım. Bakın aynı şekilde öne geldim. Modelimin üstündeki tepesindeki trabzanın içine giriyorum ve aynı şekilde burada sekiz tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimi doladım bakın. Diğer kanada yine aynı şekilde diğer kanadıma batıyorum. Buraya da sekiz tane şöyle trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Bakın hanımlar.
yedi zin-, sekiz zincirimi çektim, ipimi doluyorum. Bakın şu aradaki trabzan, e, V'miz var ya, orayı yine boş bırakıyoruz. Orayı değil. Bakın diğer modelimizin tepesindeki V'nin içine giriyoruz. Aynı şekilde sekiz tane trabzan da buraya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimi doladım ve diğer, bakın diğer kanada, diğer trabzanın kanadına şöyle yine sekiz tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar sekiz tane zincir hanımlar. Tekrar şu modelimizin tepesindekine yine bu şekilde trabzanlarımızı yapacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeyim. Gelin beraber devam edelim. Bakın hanımlar. Evet hanımlar, şöyle bakın modelimiz bu şekil ilerliyor. Modelim çok güzel. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar hanımlar ipimi doladım modelin içine. Şöyle trabzanımı yaptım. Bir zincir, aynı yere battım. Trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. Bakın şu aradaki V'nin içine batıyorum. Diğer zincirimi de tığımın üstüne alıyorum. Bakın şöyle arada bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım modelin içine. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Şu anda pek kendini göstermiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Ben biraz daha ilerleteceğim. Şu V'mizin içine giriyoruz. Aradaki diğer zincirimizi de tığımızın üstüne alıyoruz. Şöyle bu şekil örüyoruz. Bir zincir, bir trabzan. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben biraz daha ilerlettim. Modelimiz tam ortaya çıksın, kendini göstersin. Son haliyle birazdan karşınızda olacağım inşallah.
Evet hanımlar, bakın şöyle modelim çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi modelimizin ön yüzü, arka yüzü de bu şekil hanımlar. Bakın şöyle zikzaklı, kendiliğinden hiç e, lastik istemeyen bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.